Hareket Partisi Genel Başkanı ise Manisa'da konuştu. Gündeminde on yedi Aralık operasyonu, hedefinde ise BAŞBAKAN vardı. Hükümetin paralel yapı söylemini eleştirdi Bahçeli. Devlet tektir, paraleli, üçgeni, dörtgeni olmaz dedi.
Sen artık Çankaya yokuşunu da çıkamazsın. Dizinin bağı kalmadı. Bu yolsuzluk ve rüşveti taşıyamazsın. Cumhurbaşkanlığı da senin için hayaldir.
M H P lideri Erdoğan için Cumhurbaşkanlığı hayal dedi. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonu üzerinden Başbakan'a yüklendi.
Kimilerine haşhaşi diyorsun, kimilerine inine gireceğim diyorsun. Sen bırak kimin inine gireceğine, şu yoksulluk ve rüşvetin bir dibine gir de neyi göreceğini göreceksin.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bugün Manisa ve ilçelerindeydi. Esnafla sohbet etti, parti seçim merkezlerini açtı. H S Y K düzenlemesini eleştirdi.
Ben elli birle geldim diye mecliste herkesi azarlıyorsun. Yüzde elli birle Türkiye'yi soyup soğana çeviriyorsun. E şimdi artık Abbas Yolcu elli birle geldin, elli birle gideceksin. Yasama bende diyor. Yürütme bende diyor. Yargıyı da diyor yasa değişiklikleriyle, hakim ve savcılar yüksek kurul üzerindeki oyunlarla önce <coughs> değiştiriyor, sonra onu siyasallaştırıyor, sonra da A K P'leştiriyor.
Bahçeli eleştiri oklarını çözüm süreci üzerinden de hükümete yolladı.
Eğer Cenab-ı Allah Milliyetçi Hareket Partisi'ne iktidarı nasip ederse, nerede ikamet edersen et, onun yirmi beş otuz metre karşısına ne mutlu Türk'üm yazmazsam namerdim. İlkokula giden çocuklarını andımızı okutmazsam namerdim. Sildiğin T C'yi her tarafa tekrar yazdırmazsam namerdim.
Bahçeli Erdoğan'ın paralel devlet söylemini de eleştirdi.
Bunun paralel olmaz. Bunun üçgeni olmaz. Bunun dört köşesi olmaz. Bunun karesi olmaz. Yargıyı serbest bırak.